İyi ki doğdun Ahsen. İyi ki doğdun Ahsen. İyi ki doğdun, iyi ki.
Anne, anne,
Daha mı?
anne,
İyi ki doğdun Ahsen. İyi ki doğdun Ahsen.
anne, anne, anne,
Öp annem. Tamam, öpücük. Öpücüksüz daha yok artık. Mutlu yıl.
anne, anne.
Mutlu yıllar sana. Mutlu yıllar. <laughs> İyi ki doğdun aşkım. İyi ki doğdun bir tanem. İyi ki aramıza geldin. Seni ömür seninle beraber kutlamak dileğiyle. Seni çok seviyoruz aşkım. Görüşürüz.
Anne.
Bir kez daha yakın. Bak bu tarafa. Yap bay bay Ömür'e.
Baba.
Öpücükle bay bay yap Ömür'e. Ömür, seni çok seviyoruz. Ömür.
Anne.
Ömür, görüşürüz.
Anne. Anne.
Aferin. Görüşürüz. 2 yaşına geldi. Ahsen. Doğum günün kutlu olsun güzel kızım. Güzeller güzelim, pasta bulamadık mı sana doğum gününde? Kurban olsun annen sana. Kurban olsun bir tanem. Hadi bak, yeter. Bay bay ya, bay bay.
Anne.